Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeşil Aslan'dan 13.000 kupaya ulaşmaya çalışacağız bugün. Eğer Brawl Stars oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Oyuna geçelim. Evet, oyuna başlıyoruz hızlıca. Evet, giriyor oyunumuza. Evet, girdi. Kutuları almaktan başlayalım hızlıca. Hayır, aldı ya. Kötü oldu bu. Yenildik. İlk maçtan yenildik. Evet, yine başladık. Hızlıca şu kutuları alalım. Evet, bu kutuyu da alalım. İkinci kutumuzu aldık. Şimdi bakalım. Evet. Birbirlerine dalaşırken aldık onları. 5 tane yükümüz oldu. Şurada Levi var. Ona hiç bulaşmayacağım. Çok güçlü çünkü. Evet. Bu 6. yükümüzü de aldık. Burada bir var mı? Peki burada var mı? Burada da yok. Ortalara gitmemiz lazım. Hızlıca. Dayı çok tehlikeli. Evet, sakız topuyla korkuttum şöyle. Şöyle şurada duralım. Leo bizi görmemeli. Bir tane kişi daha var. O nerede? Hızlıca almamız lazım bunları. Evet. Ortaya gelmeleri lazım artık. Evet. Hadi gel. Ya. Gelmiyor yakınıma ya. Yakınıma gelmedikçe alamam Leo'yu. Buzlar çözülsün bir. Tamam, çözüldü. Diğer kişi nereye gitti ya?
Tamamdır, birinciyiz. Şöyle de emoji atalım. Tamam, bir numarayız. Evet. 10 kupa kazandık. Yine girelim maça. Evet. Şurada bir tane kutu var. Biri gelmezse alacağım ve tamamdır, gelmedi. Tamam, öldü. Onun yükünü alalım. Tamam, şaşırttık onu. Şimdi gidelim. Evet, iki yükümüz var. Hızlıca diğer yükleri de almalıyız. Şurada bir tane daha Surge ve Leo. Hemen çıkmalıyım bu alandan. Çok tehlikeli, çok vuruyor ikisi de. Hemen çıktık. Tamam, fark etmedi. Of, çok kötü oldu ya. Çok yük kazandı o. Tamamdır. 5 kişi var. Tamam. Cin öldü. Aldık. Sadece de cinden kalma. Hayır, ölmeyeceğim. Hayır hayır. Evet, ölmedik. 230 canla. Çok az canla kaldık. Uy, çok güzel aldık. Yine birinciyiz ve çok güzel aldık ya. Bir numarayız. 9 topu öyle bir gittik, çok güzel aldık ya. Evet ya. Oyunumuza başlayalım. Evet. Başlıyor. Ama az önceki ev soydu. Hadi bakalım, bu kutuyu da alalım hızlıca, kutulara alalım ve birinci olalım. Yine bir Edgar konusu ve öldük. Neyse. Yine kasarız zaten, çok eksilmiyor. 15 kupam kaldı. Hızlıca yapalım.
Kasalım hızlıca. Hah, yemedik. İnternet gitti bir orada. Şurada blok vardı. Byron var orada. Tamam da bunlar kafayı taktı bana. Taktılar kafayı. Nasıl yapsam? Burada biri var mı? Mr. P'in tareti varmış. Allah, taretinden biri diyordu. Byron bir sürü yük oldu. Hadi. Yanlış, çok yanlış attı. Tamamdır, çok iyi aldık. Heh. Oo, nasıl vurmadı orada? Üf, gittik ya. Gittik. Neyse, aldı bizi. Az önce konuşmadım, çok dikkatli oynuyordum. Evet. 8 kupa yine geldi. 7 kupa kaldı sadece. Hızlıca 7 kupamızı da alalım. Şurada kutuları almaya başlayalım. Hızlıca alalım bu kutuları ve birinci olmamız lazım. Kupa kaybetmemeliyiz. Kutuları alalım. Bir kutu daha aldık. Şimdi 2 yükümüz oldu. 2 yükümüz oldu. Evet, 7 kişi kalmış. 3 kişi arda arda gitti yani.
Çok sıkıştım. Ha, tamam. Max ve Edgar vardı, oradan kurtulduk ama Edgar'dan kurtulamadık. Edgar çok tehlikeli. Edgar yapamıyorum ya. Çok tehlikeli. 100 canla kurtulduk ya. Tamam, 5 kişi kaldı. O iki Edgar öldürdüler. Max aldı onlar ama yüklerini alamadı. Ben ya. Max tehlikeli, başka bir köşeye geçsem iyi olacak. Yeah. Max'i de aldık. Çok güzel aldık Max'i. Tüh, neyse. Kupa yetiyor galiba. Evet, 13 rütbe olduk. Evet ve 13.000 kupaya sonunda ulaşıyoruz Yeşil Aslan'da. Şurada bir mega kutu varmış. Hemen o kutularda. Evet. Mega kutuyu alıyorum. Hadi bir şey çıksın ya. Bir şey çıksın. Karakter istiyorum. Evet, açtım. O 6 yazdı. 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı, bir şey çıkacak. Kalan öğe 6 diyor. Hızlıca açalım. Bakın parlıyor, bir şeyler gelecek. 6 parlıyor. Aa, Jack'in aksesuarı geldi. Keşke karakter gelseydi. Surge gelsin ya. Ben Surge istiyorum. Burada da kutu biriktiriyordum. Onları açmaya başlayalım hızlıca. Kutuları sizinle birlikte açalım. Evet. Kutular bitiyor. Mega kutuyu sona saklayacağım. Evet, şimdi son büyük kutumuzu açıyoruz. Şimdi açalım. Bir şey çıkmayacak mı ya? Şu mega kutudan çıksın bari. Hadi açacağız şimdi. Birazcık beklesin. Güzel bir şey gelsin.
Hadi gel. Yapma ya. 5 yazdı. Bir şey gelmedi. Bakalım bir şey gelecek mi? 5 yazdı. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. 13.000 kupaya ulaştık. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Olmayı unutmayın. Görüşürüz.